Kabin memuru olacaksan kendi şu an iş, çalıştığın iş yerindeki bıçkın delikanlı ağzı orada kullanılıyorsa beyefendi her türlü birader aynen anladın mı falan ha böyle tonlamalar da sert. Bana uyar beyefendi, sen nasıl istersen bak, sen bir uslu durma bak ben sana ne yapıyorum şimdi. Demediğin kaldı adam az önce. Demek iş yerinden çıkamıyorsan, iş ortamın böyle bir ortamsa, böyle bir ortamda çalışıyorsan, fiziksel olarak çıkamıyorsan, zihinsel olarak çık. En azından mülakat simülasyonunda çık kardeşim. Hı? Farkındalığı yüksek, presentable, makul, mantıklı bir performans bekliyorum senden şu anda yani. Mülakatta da bunu bekliyoruz. Hı? Geçen pilot olmak isteyen bir tane bucalı vardı. Öyle oturuyor. Niçin geldin? Pilot almaya geldik. Niye? Parası güzel.